Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir reklam arkasıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün Türkiye karikatür sanatının öncü isimlerinden Latif Demirci ile başlayalım istedim. Onu saygıyla anıyoruz. Bize kazandırdığı Pres Bey, Muhlis Bey, Arap Kadri gibi figürler hepimizin belleğindedir. Tüm sevenlerine ve ailesine başsağlığı diliyoruz. Bu sene İKSV'nin İstanbul Müzik Festivali 50. yılını kutluyor ve teması İstanbul. Zaten 6 Haziran'da başladı, 24 Haziran'a kadar da devam ediyor. 16 farklı mekanda yaklaşık 65'in üzerinde solist ve topluluk var. Gitmek isteyenler için güzel bir etkinlik. Diğeri bizim sektörümüzün önemli yayınlarından Mediaket'in bu sene düzenlenen Fest Z kuşağını biraz ön plana çıkaran 10-12 Haziran aralarında gerçekleşecek Akbank ana sponsorluğunda. Bu Z kuşağı bayağı siyasilerin, sivil toplum örgütlerinin falan hepsinin büyütecinde Z kuşağı. Onun için Z kuşağına iyi bakmamız lazım. Spor haberlerimiz ise kadın voleybol filenin sultanları tarihi yazmaya devam ediyor. En son Belçika'yı 3-1 yendiler ve şu anda Brezilya'da ikinci etaptalar. Bu zafer sürecinin devamını diliyoruz. A milli futbol takımımız ise UEFA Uluslar C Ligi'nde maalesef. Ama 10 gol atıp hiç gol yemedik. Rakiplerimizi küçümsemek adına demiyorum ama biraz bize yakışmayan bir grup bence. Bu hafta sonu da Lüksemburg'da karşılaşıyoruz deplasmanda. Umarım farklı bir skorla kazanırız. Son haberim ise hafta sonu yine Galatasaray'da bir seçim var. Dursun Özbek, Metin Öztürk ittifakına karşı Eşref Hamamcıoğlu yarışı. Burada Galatasaray'ın geleceğe güvenle bakması için hep beraber Galatasaray'ın iyiliği adına oy kullanacağız. Buradan tüm iki başkana da başarılar diliyoruz. Efendim bugünkü konumuz aslında çok ilgili ve belki önümüzdeki dönemi yönlendirecek bir takım içeriğe sahip kültürel değişimden bahsedeceğiz. Konuklarım Ipsos Marka İlişkiler Başkanı Yasemin Özen, Oksijen Gazetesi Pazarlama ve İletişim Koordinatörü ElifMengü, TBWA Strateji Başkanı ToygunYılmazer. Zaten sen de bu şeyin sözcüsü olarak. İstersen bu etkinliği, yeni trendler, kültürel değişim, aslında çok farklı bir boyutta hem araştırmasıyla hem etkinliğiyle beraber ilginç bir panel olacağa benziyor. İstersen biraz projeden bahsedelim.
Bahsedeyim. Biz TBWA olarak tüm dünyada ofislerimizde bu kültürel değişimin takibindeyiz. İnsanların alışkanlıkları nasıl değişiyor, trendler ne yönde değişiyor. Her gün bizim ofislerdeki çalışanlar gördükleri ilginç trendleri globale yolluyorlar. Ve yılın sonunda bundan bir rapor oluşuyor. İşte 2022'nin trendleri diye raporumuz çıkıyor. Bu sene de orada 36 tane trend vardı bahsedilen. Ama bunlarla ilgili hangisiyle ilgili aksiyon almalı Türkiye'deki markalar daha iyi anlayabilmek için dedik ki Türkiye bunların hangisiyle ilgili? Türkiye için hangileri önemli? Ipsos'ta bir araya geldik. Dedik bunun bir araştırmasını yapsak da bizim için en önemlilerini görsek. O araştırmayı yürüttük. Türkiye temsili böyle kapsamlı bir araştırma yaptık. Oradan çıkan konulara göre de 5 tane ana konu belirledik. Ve bu konuları dedik ki sahnede insanlara anlatalım. İş dünyası için de önemli olacaktır.
Önemli bir şey.
Ve biraz daha derinlemesine bunları tartışalım. O noktada da Oksijen'i yine proje ortağı olarak bir araya geldik. Dedik ki hani Oksijen zaten gazete olarak da bu her hafta kültürel değişimle ilgili yazıyor.
Bir de ihtiyacımız var oksijene.
Evet. <laughs> O yüzden oradaki yazarlarla beraber bir format geliştirdik. Dedik ki işte dünyada bu kavram nedir, örnekleri nelerdir anlatalım. Hatta ben anlatıyor olacağım. Sonrasında Türkiye'de bunun yansımaları nedir? Türk insanı buna nasıl cevap veriyor, nasıl etkileniyor? Onu Ipsos'tan Yasemin anlatıyor olacak. Sonra da Oksijen'den de çeşitli yazarlar, çağırdıkları konuk konuşmacılarla bunları biraz daha derinlemesine tartışıyor olacaklar ve gelecekte ne yönde ilerleneceğini belirtiyor olacaklar. Böyle bir akışımız var 21 Haziran'da.
21 Haziran'da Unique'de galiba, değil mi?
Unique'de olacak. Öyle bir gün boyunca hani günün sonunda evet bu 5 konu buymuş ve bizi böyle etkileyecek diye insanların oradan çıkabileceği bir akış hazırladık.
Peki Toygun'un dediği gibi bu gelen bilgi havuzundan sonra bizim ülkeye dönük trendler veya işte kültürel değişime uygun biçimlerde nasıl bir araştırma yaptınız? Nasıl bir sonuç çıktı?
Şimdi şöyle, aslında çok heyecanlı bir proje.
İstersen onda.
Çünkü birçok araştırmalar her zaman yapıyoruz ama böyle derinlemesine analiz edeceğimiz, trendler çok konuşuluyor malum. Ama derinlemesine analiz edeceğimiz ve birçok hani partneri de aramızda göreceğimiz <clears throat> keyifli ve heyecanlı bir konferans olacak.
Burada biz 36, demin Toygun'un da bahsettiği gibi 36 tane dünyada konuşulan konunun Türkiye'de karşılığı var mı yok mu, varsa ne ölçüde var, bunları tespit etmeye çalıştık. Bunlardan birkaç tanesinden böyle ipucu niteliğinde bahsedecek olursak detaylarını konferansta bekliyoruz herkesi. Bir döngüsel ekonomi konusu var mesela. Şu an sürdürülebilirlik çok önemli bir konu ve herkes bütün markaların masasının üstündeki ana konulardan bir tanesi. Döngüsel ekonomi de aslında bu sistemin içerisinde satış sonrası yeni bir ekonomi yaratma anlamında bizim için sürdürülebilirlik çabalarının bir göstergesi. Dolayısıyla burada baktığımız zaman Türk halkı tarafından da oldukça bu kavramın, bu konunun kabul gördüğünü görüyoruz. Çünkü hazır içinde bulunduğumuz ekonomik şartlar da buna elverişli tasarruf, yeniden kullanma, ikinci el satın alımı vesaire gibi birçok konu var malum. Bunun altında bir sürü, yani döngüsel ekonomi çok geniş bir kavram ama altındaki parametrelere baktığınız zaman halkı birebir ilgilendiren çok farklı konular var.
Doğru.
Dolayısıyla bunlara baktığımız zaman yani kabul görüyor mu? Görüyor. Ve dünyada da bunun kabul görme oranları arasında Türkiye ayrışan bir noktada. Fakat harekete geçme anlamında tüketicinin bu döngüsel ekonomiyi daha, daha iyi anlaması gerekiyor. Biraz yönlendirilmesi gerekiyor. Markaların bu anlamda daha bilinçlendirme faaliyetlerini arttırması gerekiyor. Çünkü böyle bir beklenti var, bir kabul görmüşlük var. Bir bunu tespit ettik aslında. Diğer bir konu bence oldukça önemli, akıl sağlığı, değil mi? Akıl, zihin bakımı dedik biz ona.
Zihin bakımı dedik ona.
Yani ona gerçekten böyle çok doğru bir şey bulmaya çalıştık. Kavram, sözcük.
Nasıl hani şey ekleyebilirim? Hani nasıl cilt bakımı, saç bakımı diye bir konu varsa günlük hayatta, belki günlük hayat içerisinde bir zihin bakımı için de bir vakte ihtiyacımız var.
Aynen.
Yavaş yavaş o artıyor böyle bir ihtiyaç.
Evet, evet. Kesinlikle. Çünkü zihin bakımı dediğimiz zaman, zihin sağlığı dediğimiz zaman biraz daha farklı bir noktaya gidiyor.
Evet, evet.
Hemen direkt psikoloji, işte farklı bir şeyleri var.
Daha hekimsel bir şeye gidiyor.
Aynen. Bu bakım ise hani şu an zaten hepimiz farkındayız. Artan meditasyon app'leri ya da uygulamaları, yogalar, değil mi?
Ben bile başladım ya.
Günün sonunda bu gerçekten tüm dünyada, sadece Türkiye'de değil, yaptığımız araştırmalarda tüm dünyada bu konunun gitgide artan önemini, hatta zorunluluk, hani devletlerin bu konuda işte sigortalar vesaire işverenlerin bu anlamda aksiyon almasını zorunlu kılması gibi bir takım beklentiler var.
Evet.
Dolayısıyla zihin bakımı önemli. Özellikle Türkiye'de daha da önemli. Hepimizin içinde bulunduğumuz ekonomik şartlar gereği ve tabii ki farklı jenerasyonlar buna farklı tepkilerde bulunuyor. Bunu konferansta konuşuyor olacağız.
Eskiden Allah zihin açıklığı versin <laughs> derlerdi ya.
Evet. Evet.
Şimdi de zihin bakımı versin.
Evet, son bir şey daha var. Ondan da bahsetmeden geçmeyeyim. Akışkan gerçeklik dediğimiz bir kavram var. Bu da aslında hem dünyada hem Türkiye'de oldukça böyle kabul Gören, yani diğerleri kadar yoğun olmasa da hani %60'ın üzerinde bir kabul şeyi var halkımızda, oranı var. Hayata geçirmeye baktığınız zaman ise burada daha bir davranışa yansıyacak bir açık olduğunu, çok ilgi var. Yani zaten Metaverse'de satın alınan arsalarda Türkiye'nin en tepede yer almasından tutun da sabah baktım BioNTech, Binance piyasasında Türkiye Rusya'dan sonra ikinci sırada ziyaretçi anlamında gibi veriler var. Yani çok ilgiliyiz bu sanal paralara, bitcoin'leri vesaire.
Sanal paralarda. Bu akışkan gerçekliği şey ekleyebilirim.
Dolayısıyla
Sanalla gerçeğin hani iç içe geçmesi ve artık gerçeklik anlayışımızın biraz daha böyle akışkan hale gelmesi.
Evet.
Eskisi kadar somut bir gerçeklik beklenmemesi konusuydu.
aynen. Bunların bazıları daha hayatımıza çabuk penetre edebildiğimiz davranışlarken bazıları birazcık daha ulaşılabilirliği arttıkça ilgi seviyesinin de yükseleceğini öngördüğümüz datalardan.
Yükseleceği.
Çünkü gerçekten bir ilgi var. Ben sadece şunu söyleyerek tamamlayayım. Türk halkı çok çabuk yani çok yeniliklere açık ve çok çabuk benimseyen bir halk ama markalara hani dikkat etmesi gereken konulardan bir tanesi çok çabuk da bıkıp bırakabiliyoruz. Dolayısıyla bu noktaların çok, bu dengenin bu gelecek olan yeni trendlere, konulara karşı iyi kurulması gerektiği de marka bakış açısıyla önemli diyeyim.
Şimdi Toygun bu havuzun içine 36 tane değişik içgörü topladı. Ama bundan çıkan bir 5 ana konu yaptınız.
Evet, üçün dışında ikimiz daha var. İki konumuz daha var.
Evet. Peki burada şimdi panelde sizin ekiple bağlantı ve nasıl ilerleyecek? Yani nasıl bir sistem?
Şöyle, biz zaten Oksijen Gazetesi olarak kültürel değişimi aslında kaleme alan bir gazeteyiz. Analiz bakış açısıyla bir gazetecilik yapıyoruz. O bakımdan da gazetecilerimizin moderatörlüğünde oturumlar düzenliyor olacağız. Mesela bahsi geçen akışkan gerçeklik konusunda yazarımız Levent Ertem, Tolga Çevik'le, komedyen Tolga Çevik'le konuşuyor olacak. Yani teorileri dinledikten sonra Toygun ve Yasemin'den bu oturumla olayı günlük hayatımızdaki yansımalarını dinliyor olacağız. Diğer taraftan zihin bakımında yazarımız Doktor Ayşegül Çoruhlu, psikiyatri uzmanı Doktor Alper Hasanoğlu'yla bir sohbet yürütüyor olacak. Fiziksel sağlıkla zihin sağlığı arasındaki o farklılıkları, gereklilikleri, önem sırasını konuşuyor olacaklar.
Yine döngüsel ekonomide de Elif Ergu, Oksijen yazarı Elif Ergu'nun moderatörlüğünde Fazla Gıda'nın kurucu ortaklarından Olcay Silahlı'yı konuk ediyoruz. Zaten Fazla Gıda kendisi de döngüsel ekonomi olan bir marka. Oradaki hikayeyi dinlemek ve onun derinleşmesini izlemek herkes için ilginç olacak diye düşünüyoruz. Bu üç konunun dışında bir hayalet modumuz var. Bu adı gibi enteresan bir konu. Yani sosyal medyanın içinde yaşayan bir toplumuz. Sosyal medyasız neredeyse adım atamıyoruz Türk toplumu. Bütün listelerde herkes öyle.
Bence herkes öyle ya.
Yani tüm sosyal medya listelerinde lider bir ülkeyiz. Ama bir yandan da mahremimize, gizliliğimize, özelimize çok düşkünüz.
Laf ettirmeyiz.
<laughs> Veri paylaşımı konusunda da çok sinirleniyoruz. Bu bir ikilem yaratıyor ve yeni dönemde de bu şekilde kendi verilerini, datalarını gizlemeye yönelen de bir değişim, kültürel değişim söz konusu. Bu veri gizliliğini Oksijen yazarlarından Serdar Kuzuloğlu moderatörlüğünde Elitnet, Mercek Tek'in kurucu ortaklarından yine teknoloji yazarı Ahmet Usta söyleşi bazında ele alacaklar. Bence bu çok ilgi çekici bir konu olacak.
Bayağı dolu bir panel.
Evet.
Hem de yani Tolga Çevik falan filan, hani işi de birazcık böyle esprili tarafından alınabilir diye düşünüyorum.
Bayağı doluyuz. Aynen.
Evet, orada bir yani konuları incelerken esprili bir konu kendiliğinden ortaya çıktı. Biz çok ilgili olunca bu akışkan gerçeklik konularına, Metaverse'e filan, Türkiye ne arıyor sanal gerçeklikte, gerçek hayatta bulamadığı neyin peşinde gibi böyle bir soru ortaya çıkmıştı. Dedik bunu da tüm Türkiye'yi gezip insanlarla birebir konuşan bir komedyenin ele alması güzel hikayeler ortaya çıkarabilir diye öyle bir şey düşündük.
Bir de bugün gördük sizin TBWA'nin bir globalden biri de galiba projenin içine dahil oldu.
Bu trendlerin belirlenmesinde evet, onun da başkanlığında ele almıştık.
Ben senden bir şey rica edeceğim. Bu 5 konuyu birazcık daha açabilir miyiz? Mesela döngüsel ekonomi, akışkanlık,
Hı hı. Gerçeklik, evet.
yani bunlar tam ne demek istiyoruz? Bir de zihin bakımı.
Evet.
Bir de cinsiyet, ona da istersen sen bahset.
Kurallarının reddi vardı. Hı hı. Hangisinden başlasam? Döngüsel ekonomide şuydu. Esasında bugüne kadar çevre için iklim değişikliği nedeniyle belli konularda aksiyon almamız lazım. Hem şirketlerin hem bireylerin bununla ilgili birçok şey yapması lazım diye konuşuldu ve birçok program var.
Burada bunun sonunda bir ekonomi olmasının nedeni esasında şirketlerin döngüsellikle ilgili, yani bir şeylerin tekrar kazandırılması, tekrar kullanılması ile ilgili yaptıkları adımlar esasında gelir de sağlayabilir onlar için. Yani bir ekonomi yaratabilir orada. İkinci ellerin satışı olabilir. Bir şeylerin, defolu bir şeylerin tekrar tamir edilip tekrar satışa sunulması olabilir. Atık olacak bir şeyin son anda kurtarılıp ondan yeni şeyler yapılması olabilir. Bu şekilde tamirle, tekrar kullanılmayla, recycle'la, geri dönüşümle beraber yapılan hareketlerin sadece çevreyi korumak değil, aynı zamanda yeni gelir modelleri yaratabileceğini görmemiz burada önemli. Bu niye önemli? Yani her şeyden para kazanmak için değil. Böyle olduğu zaman şirketler de bu tip adımları daha çok atıyorlar. Çünkü devam eden bir şey. Yani sadece sosyal sorumluluk gibi kenarda yaptığınız bir şey olmaktan çıkıyor. Zaten iş modelinin bir parçası haline geliyor. O yüzden önemsiyoruz ve ele almak istiyoruz. Birinci konu buydu.
Buna tabii bir şey bacağı da var. Birey tarafının da bu anlamda. Sonuçta bireylerin de ikinci el kullanımını arttırmak, tamir
Tabii.
Tabii tüketici hareketi.
ettirmek, hani farklı farklı uygulamalarda satmalarını sağlamak, birey ekonomisini de hem kurumsal hem bireysel ekonomiyi de aslında etkileyebilecek bir trend.
Doğru.
Evet. Hatta hani şu anda ekonomik sıkıntıda olan insanlar için bu zaten iyi bir yol da olabilir.
Aynen. Evet.
Bunun ne kadar yaygınlaşırsa ve genel kabul olursa esasında bu da daha kolay yapılabilir.
Kolay, evet.
Mesela eşyanı ikinci el satmak, almak falan bu konular bizde çok yaygın değildi eskiden. İkinci el mağazası falan çok bilmezdik.
Evet, evet.
Bunların yaygınlaşması esasında daha kabulünü arttırır. İnsanlar için de, bireyler için de evet katkı sağlar.
Kesinlikle.
Başka gerçeklik belki isim olarak daha enteresan bir konu
Akışkan gerçeklik konumuz var.
Evet, evet, evet.
olabilir. Yani bizim için gerçeklik somut bir şeydi esasında.
Aslında bir takım trendler belirleniyor ama arkasında bir takım bunun etkilendiğimiz olaylar var.
Evet, evet. Evet. Yani dediğiniz gibi bir takım trend, Metaverse'ü, NFT'si, işte sanal influencer'lar var hayatımızda, deepfake videoları var, gerçek mi sanal mı iç içe geçmiş filan.
Anlaşıldı.
Bunlar bu sene konuştuğumuz konular. Gelecek sene belki NFT değil AFD olabilir, başka bir şey çıkabilir.
Olabilir, evet.
Ama onun temelinde diyoruz ki ana akım, oradaki ana akım, sanalın imkanlarıyla beraber hayatımızda çok ciddi bir yer kaplamaya başladı ve yeni jenerasyonlarda çok önemli olmayabilir. Atıyorum Instagram'da birisini takip ediyor. Bu insanın gerçek bir insan ya da sanal bir yaratım olması onun için çok önemli olmayabilir. Eğer ondan ilham alıyorsa, o onu etkiliyorsa nasıl oluştuğunun çok önemi olmuyor.
Devam ediyor zaten. Evet.
Yani duygular gerçekse, etkilenmeler gerçekse arkasında yaratanın gerçek ya da sanal olduğu önemini kaybediyor. Biraz bu esasında oradaki gerçekliğin akışkan olması dediğimiz oydu. Bunları biraz irdelemek istiyoruz, evet.
Zihin bakımı da aslında hepimizin için önemli yani.
Evet.
Sağlık ve yaşadığımız bu geçen işte 2,5 yıl içinde insanlar biraz Hani detoks, zihin detoksu yapmaları lazım diye düşünüyorum ben.
Eve kapanınca evet daha çok hissedildi bunun ihtiyacı da galiba.
Bunun alt tarafında da şu da var. Yani farklı şeylere baktığımızda profillere kadın, işte Z jenerasyonu konuşuyoruz hep. O detaylara girdiğimiz zaman...
O zaman Yasemin kapatıyor programı ona göre. Hı?
Aa, pardon.
Yo yo, tamam o <laughs> sende yani top. Seninle finali yapacağız.
Tamam, siz, özellikle bu zihin bakımı dediğimiz zaman sakın hani sadece yoga, meditasyon değil. Aslında insanların şu an içinde bulundukları mesela Z jenerasyonu ciddi anlamda sosyal dünyada artık arkadaşlıkları yürüyor, birlikteler orada gidiyor. Ama orada yansıyan o teknolojinin yarattığı bir dış görünüş sorunu, kabul ettirme, kendini kabul ettirme isteği gibi konular da zihin sağlığını etkileyen ve çocuklarda çok farklı etkiler yaratan konulardan bir tanesi.
Etkili, doğru.
Yani daha büyük bakmak gerekiyor. Bir sürü parçası var. Bu da mesela Z kuşağı ile ilgili bir bölümü diyebilirim.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Hakikaten güzel bir program olacak diye düşünüyorum. Ben de katılacağım.
Sizi de bekliyoruz.
21'inde Unique'deyim.
Süper.
Evet, bekliyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, bir reklam arkasının daha sonuna geldik. Hepinize sağlıklı, mutlu bir zihin ferahlığında bir hafta sonu diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.